Selam herkese. Bir bileşik önerme vermiş. Diyor ki bu önermenin bin dokuz yüz üç kere değil alındığında aşağıdakilerden hangisi elde edilir? Soruyu hazırlayan sanırım benim gibi bir Beşiktaşlı. Hemen şu ifadenin değerini bulacağım. Sonra da bin dokuz yüz üç kere değilini alacağım bunun. Şimdi burada şu bileşik önermenin değili alınmış. Değilini R'nin değili V S olarak yazıyorum. İse bunu da değilini alıyorum. Birincinin değili veya ikinci. Şimdi ise'yi gene veya'ya çeviriyorum. Birincinin değilini alacağım. R veya S'nin değili veya ikinci R'nin değili veya S. Burada birbirine benzer olan ne var? Hepsi veya istediğin gibi yer değişikliği yapabilirim. R, R üstleri bir araya getiririm. S üstü S'leri bir araya getiririm. Veya da bunların değeri birdir. bir veya veya bir veya bir, bire denktir. Dolayısıyla birinci değilini aldığımda birin değili sıfıra denk olacaktır. Sonra ikinci defa aldığımda sıfırın değili bir olacaktır. Yani tekler sıfır, çiftler bir olacaktır. bin dokuz yüz üç defa değilini aldığımızda onun cevabı da sıfır olacaktır.